Evet arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Audi A3'ün bagaj amortisörlerini değiştiriyoruz. Bagaj amortisörleri artık miadını doldurdu. Şöyle göstereyim size. Bagaj yerinde durmuyor, görüyorsunuz. Kendi kendine salıyor. Artık içindeki gaz özelliğini bitirmiş. Bunu yenisiyle değiştireceğiz şimdi. Amortisörlerimiz burada. Şurada bir sekman var. Bu sekmanı alacağız. Sonra da bir de şurada sekman var. Bunu da yerinden çıkartacağız. Yenisiyle değiştireceğiz. Sekman bu şekilde. Bunları kaybetmiyoruz değiştirirken. Şuraya koyalım. Şimdi diğerini de sökelim. Evet, onu da aldık. Bunu yaparken yanınızda birisi olsun veya bagajı tutan biri olsun. Çünkü bunu söker sökmez bagaj kafanıza düşebilir. Şimdi yeni amortisörü takalım. Şu anda omuzumda tutuyorum. O yüzden biraz kaliteli video olmayabilir. Yeni amortisör de bu şekilde.